Kafamızı yastığa koyuyoruz ve zihnimiz konuşmaya başlıyor. Tam bir felaket tellalı gibi. Bütün olumsuzlukları zihnimize getiriyor. Ya beş sene önceye, altı sene önceye gidiyor, oradaki bir hatamızı bize hatırlatıyor. Ya o gün yaşadığımız bir olumsuzluğu bize hatırlatıyor. Ya da gelecekte henüz gerçekleşmemiş bir olayla ilgili bizi kaygıya sürüklüyor. Peki neden öyle oluyor? Çünkü biz zihnimize komut verdiğimizde olumsuz bir komutu almıyor. Yani çoğunuz biliyordur pembe fil metaforu. Pembe fili düşünme dediğimizde düşünemeden duramıyoruz. Deneyebilirsiniz. Bir pembe fil gözünüzün önüne getirin önce, ondan sonra da gözünüzü kapatın ve deyin ki pembe fili düşünme. O görüntü aklınızdan çıkmayacak. Beynimiz bu şekilde çalışan bir organ. Peki biz ne yapabiliriz bu konuda? Sorularla bunu belki de egale edebiliriz. Yani acaba pembe bir fil düşünmeden durabilir miyim dediğinizde o soru bazen işe yarıyor ve pembe fil yok oluyor. Ama bu, bu sadece zihinsel süreç. Bir de uyku halinin bedensel süreci de var. Şimdi biz doğal bir varlığız. Yani doğaya uygun yaşayan bir varlığız. Eski atalarımıza baktığınız zaman atalarımız güneş doğunca uyanıyordu, güneş batınca uyuyordu. Asıl döngü bu. Ama yapay bir hayatta yaşadığımız için güneş battıktan sonra bile ekranlar açık, ışıklar açık. Yani bedenimiz uyku vaktinin geldiği sinyallerini bir türlü alamıyor. Çünkü biz güneşe göre değil, saate göre yaşamaya başladık. Bu yapaylık da uykusuzluğa neden oluyor. Ayrıyeten yapay dünyanın yapay sorunları da var. Stres, koşturma, iş sorunları, öğrenci problemleri. Bunların hepsi de yine bize stres yapıyor ve uyku düzenimizi bozuyor. Peki biz uykusuzlukla baş etmeye çalıştığımızda neler yapıyoruz? Kendi kendimize baş edemediğimizde doktora gidiyoruz. Doktor hemen bize bir uyku ilacı veriyor ve bu uyku ilacını kullanmaya başlıyoruz. Ama nedense uyku ilacını kullandığımızda da çok sağlıklı bir sonuç alamıyoruz. Bunun nedeni de şu. Çünkü uyku hapları bizi donduruyor. Yani uykunun gerçek anlamını anladığınız zaman ne demek istediğimi daha iyi anlayacaksınız. Bizi donduruyor. Uyku haline geçmeden önceki halimizde donduruyor, bayıltıyor. Ondan sonra tekrar uyandığımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama gerçek uyku dediğimiz şey bu değildir. Bir sıfırlama halidir. Güncel bir örnek verecek olursak, nasıl ki bilgisayarlarınızı, telefonlarınızı resetliyorsanız, sıfırlıyorsanız, aynı şekilde bedenin de kendini sıfırlaması gerekiyor.
Yani sabah uyandığımızda şöyle bir deyim vardır, yeniden doğmuş gibi hissediyorum kendimi. Evet, uyku hali tam olarak bunu hissettirmeli bize. Ama işte o haplar maalesef bunu sağlamıyor. Peki biz uyku düzenimizi nasıl sağlayacağız? Nasıl o zihnimizde konuşan felaket tellalını susturacağız? Tabii ki az önce dediğim gibi sadece zihinsel bir durum değil, bedensel bir durum da bu uykusuzluk hali. Öncelikle zihinselden başlayacak olursak, o düşüncelerimizi bırakacağız aksın. Yani onlarla savaşmayacağız, susturmaya çalışmayacağız. Zaten hiç kimse düşüncesine karşı savaşıp da kazanamaz. O yüzden bırakın aksın düşünceleriniz. Pişmanlık mı var, utanç mı var, ne varsa onlarla yüzleşin. Ve bedensel olarak da bedeninize uyku zamanının geldiği sinyallerini verdirin. Nasıl olur bu? Yani yatmadan bir saat önce, diyelim ki saat gece on birde uyuyorsunuz. Saat onda bütün ekran kullanımını durdurun. Bilgisayar, telefon, tablet, televizyon, her neyse. Hepsini durdurun. Ve ışığın en az olduğu bir ortamda, yani neredeyse karanlık olacak bir ortamda oturmaya çalışın. Hiçbir şey yapmayın demiyorum. Yani bir kitap okuyabilirsiniz, ne bileyim, sohbet de edebilirsiniz. Ama yavaş yavaş o sinyallerin geldiğini vücut anlasın. Biz ne yapıyoruz? Hemen işte telefonu kapatıyoruz, başımızın ucunda kapatıyoruz, uykuya dalmaya çalışıyoruz. Ama beden daha o sinyalleri almamış ki. Yattıktan en az yarım saat sonra o sinyalleri almaya başlıyor. Bir de üstüne düşünceler eklenince uykusuzluk kaçınılmaz oluyor. O yüzden bunlara çok dikkat etmeliyiz. Tabii bazı başka önemli detaylar da var. Yattığınız yeri havalandırmak gibi. Bunların hepsini bir araya getirdiğinizde uyku düzeniniz geri gelir. Hala baş edemiyorsanız mutlaka profesyonel birinden terapi alın. İlaç tedavisi değil, sadece terapi. Demek ki içinizde çözemediğiniz bazı duygular var, bazı düşünceler var. Bunları çözmeniz gerekiyor. Bunları çözemeden uyku problemini de çözemeyeceksiniz demektir. Bunlarla uğraşmak çok basit demiyorum. Kolay bir şey değil. Evet, biraz zor ama olmayacak bir şey değil. Başka bir şey de şöyle, bazen yorumlar, sorular geliyor. Benim anlattığım konu uykusuzluğun zihinsel yönleriyle alakalı. Bazılarınız şöyle mesajlar da atıyor. İşte reflüm var, şuram ağrıyor, buram ağrıyor, uykusuzluğumu nasıl yenebilirim gibi. Bu tamamen farklı bir şey. Ben psikolog Hasan Abacı. Bugün uykusuzluk hakkında konuştuk. Lütfen aşağıda yorumlarda kendi deneyimlerinizi yazın. Yazın ki başka insanların da neler yaşadığını öğrenin ve görün. Birbirinize orada da destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.